Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aklınızdaki insanları konuşturacağız. Özellikle çok fazla bir iletişim problemleriniz var. Beğenen ve abone olan herkes için okumalarım geçerlidir. Şimdi hem bu aranızdaki iletişim bozukluğundan hem de aklınızdaki insan artık iletişime daha da açık olması adına burada da onu konuşturacağız. Bakalım size aslında söylemek isteyip de söylemediği, yani neler var, altta gerçekler nedir? Onlara bir bakalım. Şimdi öncelikle bu kişi aranızda yaşadığınız istekleri, yani sizin istekleriniz, ilişkiniz, bunu anlamıyor. Hani diyor ki benden gerçekten ne istiyor? Hani asıl amacı ne diyordu sizinle alakalı? Hani çünkü şunu düşünüyor, yani benim ona verebileceğim çok fazla bir şey olmadı. Çok da verici bir insan, çok da iyi bir insan değilim. Ama hani benim hayatımda olup benim için bir şeyler yapıyor. Mesela ne istiyor? Yani gerçek amacı ne? Ya da bazen onu istemediğiniz gibi davranıyorsunuz ya da hani kapıyı kapatıyorsunuz gibi. Hani bu noktada diyor yani benden ne istiyor gibi. İstekleriniz konusunda zaman zaman anlamıyor bu kişi. Yani neyi neden yaptığınızı, neyi neden düşündüğünüzü tam anlamıyla anlayamayan bir kişi olarak geldi. Ama size gelmek istiyor. Hani diyor ki ben sana gerçekten gelmek istiyorum. Ama hani şu anda sana gelemiyorsam beni reddetmenden korkuyorum. Yani tamam, sizden çok bir noktada emin olmuş ama zaman zaman sizi gerçekten anlamıyor. Hani anlayamadığı için, anlam veremediği için şimdi size gelmek, yanaşmak, görüşmek isteği olduğunda hani ya beni reddederse, ya ters bir şey alırsam, ya güzel şeyler olmazsa, ya kırılırsam, ya incilirsem noktasında ve hani böyle olduğu için de kendini kapalı tutuyor diyor karşı taraf. Ya burada yaşanan onca şeyden dolayı hani sizin isteğiniz de düşebilir. Bu çok normal. Çünkü yoruldunuz, çünkü sabrınız tükendi, çünkü hani bir şeyler beklediniz, olmadınız. Ama hani bu kişideki şey çalışıyor yine de. İşte ne istiyordur? Hani ya beni reddederse, ya edebilirsiniz de bir noktada. Çünkü haklı olduğunuz noktalar olabilir ama karşı taraf bu noktada işte reddedilmek istemiyor. Yani size geldiği zaman da hani böyle güçsüz gözükmek istemediğini söylüyor açıkçası.
Ama hani bu süreçte sizin hayatınızda olmadığı süreçte sizi merak ettiğini söylüyor. Hani hayatında ben yokken, seninle konuşmuyorken, seni göremiyorken ne yapıyorsun? Neredesin? Kiminlesin? İyi misin? Kötü müsün? Sen de beni hissediyor musun? Hissetmiyor musun? Duyguların ne? Hissiyatın ne? Yani bunları düşündüğü bir yerde bu kişi. Fazlaca merak var. Yani bu aralar artık siz de hislerinizden emin değilsiniz. Ya tamam, emek verdiniz, onu beklediniz ama bazen böyle uzaklaşmak, artık bir şey düşünmemek arasına, yani siz de zaman zaman ne hissettiğinizden emin olamama durumuna giriyorsunuz. İşte bu noktada karşıdaki insana bir enerji gönderiyorsunuz. Yani bu da o enerji boşluğundan merak. Hani sizi merak ettiğini söylüyor. Ne oluyor diye bir merak hissiyatı var. Ve <laughs> bakın şimdi anlamıyorumla başladık, anlamıyorumla bittik. <laughs> Yani şunu söylüyor. Aranızda yaşanılan ilişkiyi anlamıyor. Ona göre çok farklı bir ilişki. Belki bu sizin için de öyledir. Hani zor şeyler yaşadınız, hani farklı hisler, farklı bir noktada gidiyor gibi gelebilir. Ama hani karşı taraf da anlamıyor. Yani biz ne yaşıyoruz? Niye bu döngüleri yaşıyoruz? Hani bu ilişki nasıl bir ilişki? Yani karmaşık geldiğini söyleyebilirim bu kişiye karşı. Bu da size de öyle geliyor aslında. Yani siz de bu ilişkinin çok karışık, çok net olmadığını düşünüyorsunuz. Bazen siz de anlayamıyorsunuz. Yani her şey bu kadar zor olmak zorunda mı? Bu kadar karanlık olmak zorunda mı diyorsunuz? Kafanız karışıyor ne doğru ne yanlış konusunda. Bakın kafanızın karışmasına hiç gerek yok. Birçok insana seanslar verdik. Yani hani yardımcı olan asistanım olsun, şu olsun. Sizlere hani bilgiler verdik. Ben sizlere seanslar verdim. Bazen güzel şeyler söyledik. Bazen de olumsuz şeyler söyledik. Ama her zaman insanlar için bir net bir bakış açısı oldu. Yani anlamdıramıyorum, anlamıyorum, ben ne yaşıyorum noktası değil. Hani bazen olmayacağını bildiğin için yeni bir sayfa açma noktası. Bazen de olacağını bildiği için ya da durumu gördüğü için yani şu şekildedir diyebilme noktası oldu. Ya bu yüzden kafanızda eğer anlamdıramadığınız, yorgun olduğunuz şeyler varsa bunları düşünmek zorunda değilsiniz. Yani hani buradaki karışıklığı giderebilirsiniz. Zaten artık indirimlerin son günü arkadaşlar. Bunun için de yorumlar kısmına bıraktığım adresten ulaşabilirsiniz. Bu kampanya size yılbaşı hediyesi olarak geçerlidir. Yararlanabilirsiniz. Zaten birçok insan aldı Bu fırsattan. Hemen hemen hepinize görüştüğüm bir süreç zaten. Şimdi bu kart düştü. Alacağım. Bakalım. Şimdi aklınızdaki insan da siz de aslında bakıldığı zaman da birbirinizle aynı bakış açısında değilsiniz. Yani hayatlarınız ya da istekleriniz. Hani ben şunu bunu isterdim. Şöyle bir karakteri olsun, şöyle bir hayatı olsun dediğiniz noktada aslında ikiniz de şunu düşünüyorsunuz ki birbirinizden farklısınız. Farklı tarzlar var. Hatta bazen ya ben bu insanla olmazım, niye oldum noktasında bile düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir takım farklılıklar söz konusu. Ama burada diyor ki size karşı sistem, yani ilahi plan. Ya bu insan böyle, yani karakteri böyle, hayatı böyle. Yani hani burada neden böyle değil, neden böyle davranıyor demek yerine bunun karakteri böyle diyerek aslında orada fikirlerini açık tutman gerektiğini söylüyor sizin için. Ve bu noktada hani beklentilerin de o kişiye göre kurulması gerektiğini söylüyor. Yani hani şu, karşımızdaki insana olduğu gibi bakmalıyız. Hani olmasını istediğimiz bir karakterde değil ama hani bunlar karakter açısından söylüyorum. Hani davranış farklıdır. Sonuçta bir ilişki yaşanacaksa karşılıklı olarak bir özen ya da işte bir noktada buluşabilmektir mesele. Ama karşınızdaki insan size karşı kalbini yeteri kadar açmıyor. Bakın yani sevgiyi alamıyor, size sevgi veremiyor. Çünkü hani böyle kendini açmadığı için sizin o sevginizin de yeteri kadar değeri olmamış. Hani o anlamamış yani onu yaptığınız fedakarlıklardan, hani demişsiniz ki bunu bunu yaptım ama şunu bunu yaptı. Çünkü kalbini size yeteri kadar açmamış. Bakın bu kişi diyor ki ben diyor güvenli bir yerde olmak istiyorum. Yani hayatımda gerçekten kırılmak ya da dökülmek istemiyorum. Bu yüzden benim kalbim kapalı. Ama size karşı yani kalbini açacak, açma noktasının olduğunu görüyorum. Açıkçası. Burada karşılıksız ya da hani bir sonuç vermeyen, hani ayrılık yaşamışsınız, onu söylüyor. Ama artık işler tersine dönüyor. Bu kişiye yeteri kadar ilgiyi vermeyen siz olacaksınız. Hani karşılık vermeyen, işte geri planda tutan, tam hayallerindeki noktada olmayan, bunu yapacaksınız. Yani bunu yapma noktasında gidiyorsunuz. Açıkçası.
Ve biraz anın tadını çıkarmanız gerektiğini, hani diyor ki sizin cazibeniz bu ilişkide çok yüksek, çekim gücünüz, size karşı tutkuları var, arzusu var ve çekimi var. Şimdi siz ne kadar çok kendinizle ilgilendiğinizde ya da fiziksel olarak daha dışarıya yansıttığınızda, yani örneğin mesela yani bakımlısınızdır da hani bu kişinin görebileceği bir noktada olduğunuzda da sizi gördüğünde diyelim ya da görebilecek bir şeyler olduğunda zaten size karşı çekim hissediyor. Ama bu noktayı yükseltin diyor. Hani kendi içinizdeki o cazibenin farkına varın ve biraz da anın tadını çıkarmanız lazım. Hep ne olacak, nereye gidecek, şu olacak, bu olacak diye diye kendinizi böyle çok kısıtlı hissetmişsiniz. Bunu yapma, biraz anın tadını çıkar. Yani o noktaya gideceksiniz zaten. Yani bu kişi anı yaşamak istiyordu. Siz hani hep bir karşılıksızlıkta kaldınız. Artık diyeceksiniz ki ben hani sana karşı yeteri kadar anlamıyorum. Bu yüzden biraz anda olacağım, akışa bırakacağım. Ne olacaksa o yöne gideceğim diyeceğiniz bir noktaya doğru gidiyorsunuz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle oldukça kendinize çekeceksiniz. Yani hani şu bir ilişki olsun ya da olmasın, yani benim için pek bir önemi yok dediğiniz bir nokta. Bu ne demek? İlgisizliktir. Ana bakmaktır. Yani çok da bir çabalamamaktır. Bu noktaya doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada karşınızdaki insan sizi <laughs> anlamayacak. Hani niye böyle, niye böyle yapıyor, biz niye böyle yaşıyoruz, İşler niye tersine döndü bir noktası var. Burası hareketleniyor. Bu arada Merkür Retrosu bitmedi. Hala devam ediyor. Bu süreçte yaşadığınız olaylar, insanlar dikkat etmekte fayda var. Hani hem hayatınıza hem gelecek olan insanlara, yeni başlangıçlara, büyük kararlara biraz daha geri planda oturup dinlenmek ya da kafa dinlendirmek için güzel bir zaman diyebilirim. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakın. Değerlendirilip çekilebilir. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.